Evet, e, bu videomuzda da e, sevgili çocuklar günlük yaşamda ışığın e, nasıl bir yolla yayıldığını e, günlük örneklerle ne yapacağız? İnceleyeceğiz. Mesela örneğin e, çalışma masamızda bir çalışma lambasıyla birlikte ders çalıştığımızı düşünelim. Çalışma lambamızdan ışık ışınlarının şekilde görüldüğü gibi doğrusal bir biçimde yayıldığını ne yapıyoruz? Gözlemliyoruz. Şu şekilde ışınları çizersek, evet, ışık kaynağı olan çalışma lambamızdan ışık doğrusal bir şekilde ve her yöne ne yapmaktadır? Yayılmaktadır. Yani ışığın yayılım şekli doğrusal ve her yöne olarak ne yapmaktadır? Yayılmaktadır. Evet, e, yine bir başka örnekle açıklamamız gerekirse, şuradan çıkalım. Evet, yine bir başka örneğimizde e, hepimiz kamp yapmayı çok istemişizdir değil mi çocukluğumuzdan bu yana? Evet, burada bir kamp ateşi etrafında yayılmış, dağılmış öğrenciler veya çocuklar var. Bunlara baktığımızda kamp ateşinden yayılan ışığın nasıl bir yol izlediğini görüyoruz. Evet, ben e, sarı olduğu için koyu renk ışınlar çizerek göstereceğim. Gördüğünüz gibi kamp ateşinden çıkan ışınların doğrusal bir biçimde ve her yöne yayılmakta olduğunu ne yapıyoruz? Gözlemliyoruz. Evet, her yöne ve doğrusal bir biçimde ışık ışınları ne yapmaktadır? Yayılmaktadır. Yine bir başka cep telefonu örneğine bakarsak, cep telefonundan çıkan ışınların ne olduğunu görüyoruz. Farklı bir renkle gösterirsek, her yöne yayılmakta olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Bakın, ışık kaynağımız cep e, telefonu ve ışınlar ne yapıyor? Her yöne yayılım gösteriyor. Yani doğrusal bir biçimde hiç eğrilmeden, hiç büğrülmeden ne yapıyor? Doğrusal bir biçimde her yöne. Evet, zaman zaman mesela bu manzaraya da ne yapıyoruz? Denk geliyoruz. Işık ışınları bir ağacın yaprakları arasından veya havada bazen bulutların arasından ne yapıyor? Çizgiler halinde, sanki şu şekilde düzenli çizgiler halinde Işık ışınları gözümüze ne yapıyor? Ulaşıyor. Çizgileri fark ediyoruz. Evet. Bu şekilde ışık ışınlarını ne yapıyoruz? Görüyoruz. Evet. Yine ışınları seçiyoruz. Işık kaynağından çıkan ışık bir engelle karşılaşmadığı sürece her yöne doğrusal olarak yayılıyor. Işığın yayılma şeklinin ışık kaynağının türüyle hiçbir ilgisi yoktur. Işık kaynağından çıkan ışığın izlediği yolu daha anlaşılır göstermek için başlangıç noktasından belirli bir yöne doğru uzayan, başında veya ortasında ok işareti bulunan çizgiler kullanıyoruz ki biz bu çizgilere ne adını veriyoruz? Işık ışını. Bir başlangıcı var ve bir ucunda da ok var. Evet, bunlara ne diyoruz? Çizmiş olduğumuz bu doğrulara ışık ışını adını veriyoruz.